Transfer Harekâtı kanalına hoş geldiniz. Futboldaki son gelişmelerle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Varane'la anlaşmaya varan Manchester United, Real Madrid'le de her konuda anlaşmaya vardı. Manchester United geçtiğimiz günlerde Varane'ı transfer ettiğini açıkladı. Manchester United Varane için Real Madrid'e elli milyon euro civarında bir para ödeyecek. Rafael Varane'ın bu hafta için İngiltere'ye gelip iki bin yirmi beş yılına kadar sürecek sözleşmeyi imzalaması bekleniyor. Ayrıca Manchester United transferini çok daha önceden bitirdiği Sancho transferini açıkladı. Sancho ile iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek bir sözleşme imzalandı. Manchester United sıkıntı yaşadığı iki bölgeyi de nokta transferler yaparak kapattı. Kalede herhangi bir sıkıntı yok. Dean Henderson ve De Gea Manchester United'da mutlu ve ikisi de takımda kalmak istiyor. Ayrıca henüz hangisinin takımın birinci kalecisi olacağı bilinmiyor. Bunların dışında Manchester United bir orta saha transferi yapacak. Fakat şu an yeni sözleşme konusunda görüşülen Pogba ile anlaşamıyorlar. Manchester United Pogba'ya şu an kazandığı maaştan daha yükseğini önermesine rağmen Pogba bu teklifleri kabul etmedi. Fransa'dan gelen haberlere göre Paris Saint-Germain bu sözleşme görüşmelerini takip ediyor. Pogba Paris Saint-Germain'le görüşüyor ve Pogba buraya transfer olmaya sıcak bakıyor. Fakat Paris Saint-Germain'in şu an için oyuncu satmadan transfer yapması pek mümkün değil. Manchester United Pogba'yı kaybetmesi halinde orta saha adayını belirledi. Bayern Münih'le olan sözleşmesi gelecek sezon sona erecek Goretzka'nın durumu yakından takip ediliyor. Bayern Münih de Goretzka ile yeni sözleşme konusunda anlaşamazsa onu bedavaya göndermek yerine uygun bir fiyata satacak. Şu an için anlaşamayacak gibi duruyor. Çünkü Goretzka Bayern'den yıllık yirmi milyon euro kazanabileceği bir maaş istiyor. Manchester United bu parayı ödemeye hazır. Manchester United satmaya çalıştığı Martial'le ilgilenen takımlar olsa da henüz teklif yok. Mundo Deportivo'nun haberine göre Manchester United, Martial'ı Haaland'a yapacağı teklifte kullanmayı planlıyor. Daha önceden birçok kez takas teklifiyle kapısı çalınan Borussia Dortmund'un Haaland için sadece para istediği biliniyor. Geçtiğimiz hafta Sevilla'ya takas teklifiyle gelen Tottenham'da bu transfer olumsuz sonuçlanmıştı. Tottenham bu sefer Sevilla'ya genç yeteneği Bryan Gil karşılığında Erik Lamela artı yirmi beş milyon euroluk bir teklif yaptı. Ve bu teklif kabul edildi. Kulüpler oyuncularla anlaştıktan hemen sonra transferler açıklandı. İki taraf için de olumlu bir anlaşma olduğunu düşünüyorum. Tottenham ayrıca Atalanta'nın kalecisi Gollini'yi on beş milyon euroluk satın alma opsiyonuyla bir yıllığına kiraladığını açıkladı. Şimdi de Atalanta'dan bir başka isim Romero ile görüşüldü ve oyuncuyla her konuda anlaşmaya varıldı. Atalanta ile elli beş milyon euro karşılığında anlaşılmak üzere. Tottenham'da Alderweireld'ın takımdan ayrılmak istediğini söylemiştim. Tottenham Alderweireld'a Al Duhail'den gelen on üç milyon euroluk teklifi kabul etti. Alderweireld'la da anlaşan Al Duhail bu transferi resmen bitirdiğini açıkladı.
Tottenham yeni sözleşme konusunda uzun süredir görüştüğü Heung-min Son'la olan sözleşmesini iki bin yirmi beş yılına kadar uzattı. Harry Kane'i takımda tutmak için önemli bir hamleydi. Manchester City Harry Kane için henüz Tottenham'la anlaşamadı. Manchester City geçtiğimiz ayda yaptığı yüz milyon euroluk tekliften sonra yeni bir teklif yapmadı. Harry Kane Tottenham'ın teknik direktörü Nuno Espirito Santo ve yönetim kuruluyla geleceği hakkında görüşecek. Guardiola birçok kez paraları olmadığını açıklasa da Manchester City, Harry Kane ve Jack Grealish transferlerini aynı anda tamamlamayı hedefliyor. Son haberlere göre Manchester City, Jack Grealish ile kişisel şartlarda anlaşmaya vardı. Manchester City Aston Villa'ya yetmiş beş milyon euroluk bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Manchester City otuz beş yaşındaki tecrübeli kalecisi Scott Carson'ın sözleşmesini bir yıl daha uzattığını açıkladı. Barcelona Manchester City'de başta İlkay Gündoğan, Bernardo Silva gibi isimler olmak üzere birçok oyuncuyla ilgileniyor. Fakat henüz mali sıkıntılarını çözemeyen Barcelona'nın başka bir transfer yapması bile zor gözüküyor. Şu an için oyuncu satışları yapmaya başladılar. Bir sürede böyle olacak gibi duruyor. Thomas Tuchel, Jürgen Klopp, Hansi Flick gibi isimleri geride bırakarak Almanya'da yılın teknik direktörü seçildi. Ayrıca Almanya'da yılın oyuncusu üst üste ikinci kez Lewandowski oldu. Lewandowski'nin adı Chelsea ile anılsa da bu transferde hala harekete geçilmedi. Bayern Münih'te Kingsley Coman'a on bir numaralı forma verildi. Bayern Münih onu takımda tutmak istediğini bu şekilde belirtmiş oldu. Coman'ı ayrılma isteğinden vazgeçirmeye çalışıyorlar. Arsenal Abraham'ın istediği haftalık yüz yirmi beş milyon euro maaşı kabul etti. Görüşmeler sürüyor. Chelsea Abraham için fiyat değiştirmeyecek. Oyuncu için kırk milyon euro isteniyor. Arsenal daha önceden Ramsdale için yaptığı teklifi reddeden Sheffield United'a yeni bir teklif yapmaya hazırlanıyor. Ramsdale için Sheffield'a otuz milyon euroluk bir teklif yapılacak. Kalede Leno gibi bir isim varken böyle bir transfer saçmalık. Evet, Leno kötü bir sezon geçirdi. Fakat takımın geneline baktığımızda bütün takım geçen sezon beklentilerin altında kaldı. Leno'dan bu kadar kolay vazgeçilmemeli. Arsenal kiralık sözleşmesinin sona ermesinin ardından Real Madrid'e dönen Odegaard'ın yerine bir oyuncu arıyor. İlk aday James Maddison. Leicester City Maddison için altmış beş milyon euro istiyor. Arsenal elli beş milyon euroluk bir teklif hazırladı. Yakında resmi teklif yapılacak. James Maddison Arsenal'e transfer olmaya sıcak bakıyor. Mikel Arteta'nın gelecek sezon planları arasında olmayan Lacazette kulüp arıyor. Lacazette'in sözleşmesinin bitimine bir yıl kaldı ve Arsenal oyuncuyu bedelsiz bir şekilde göndermek istemiyor. Forvet transferi yapmak isteyen Atletico Madrid ilk olarak on beş milyon euroluk bir teklif yapacak. Arsenal Emil Smith-Rowe'la iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek yeni bir sözleşme imzaladığını açıkladı. Smith-Rowe ayrıca on numaralı formayı giydi. Böylelikle Aston Villa'ya transfer olma ihtimali de ortadan kalkmış oldu. Arsenal ve Tottenham gibi büyük takımlarla adanılan Joachim Andersen on yedi buçuk milyon euro karşılığında Crystal Palace'a transfer oldu. Geçtiğimiz hafta bir başka genç stoper Marc Guehi'yi de transfer eden Crystal Palace gelecek sezon için sağlam bir tandem kurdu. Smith-Rowe transferi olumsuz sonuçlanan Aston Villa, Leon Bailey için otuz milyon euroluk bir teklif hazırlıyor. Leon Bailey Bayer Leverkusen'den ayrılmaya sıcak bakıyorken Bayer Leverkusen'in bu teklifi kabul etmesi bekleniyor.
Geçtiğimiz sezonu harika geçiren Phillips'le İngiltere'den Brighton ve Burnley ilgileniyor. Liverpool Phillips ayrılmak isterse onu on beş milyon euroya satmayı planlıyor. Liverpool'da takımdan ayrılmak istediğini yönetime ileten Shaqiri'nin isteği kabul edildi. Shaqiri için gelen teklifler değerlendirilecek ve zorluk çıkarılmayacak. Shaqiri İtalya'ya dönmek istediğini ve hayalinin Lazio'da oynamak olduğunu açıkladı. Liverpool uzun süredir başka takımlara kiraladığı Harry Wilson'ı on iki milyon euro karşılığında Fulham'a sattı. Fulham ayrıca Wilson'la beraber Tottenham'dan ayrılan Gazzaniga'yı da transfer ettiğini açıkladı. Liverpool Shaqiri'yi sattıktan hemen sonra ilgilendiği Jarrod Bowen'a teklif yapacak. Bowen'ın bu transfere yaklaşımının ne olduğu bilinmiyorken West Ham United Bowen için otuz beş milyon euro talep ediyor. Liverpool'da Henderson sorunu gitgide büyümeye başlıyor. Liverpool Henderson'la yeni sözleşme konusunda anlaşamadı ve birçok takım bu durumun farkında. Atletico Madrid ve Paris Saint Germain'den sonra Arsenal'le Henderson isteyen kulüpler arasına girdi. Birçok haber kaynağına göre gelecek sezon Henderson Liverpool'daki son sezon olacak. Atletico Madrid ve Barcelona arasındaki takas görüşmeleri sona erdi. Barcelona'nın fazla para istemesinden dolayı kulüpler anlaşmaya varamadı. Diego Simeone Saul'ün ayrılmak istediğini ve onun da bu isteğini kabul ettiğini açıkladı. Atletico Madrid Saul'ün transfer olmak istediği Premier Lig'den teklif bekliyor. Barcelona şimdi de Griezmann'ı başka bir takas anlaşmasına ekledi. Juventus'un Griezmann'ı transfer etmek istemesi üzerine Barcelona, Juventus'tan Griezmann karşılığında Dybala istedi. Şu an Juventus'tan bu teklife cevap gelmedi. Real Madrid geçtiğimiz günlerde David Alaba'yı tanıttı. Real Madrid'in David Alaba'ya dört numaralı formayı vermesi üzerine Real Madrid birçok tepki aldı. Bence de dört numaralı formayı bu kadar erken başka birisine vermeleri Ramos'a saygısızlık olmuş. Real Madrid Eden Hazard için gelecek teklifleri değerlendirecek. Real Madrid Hazard'ın maaş yükünden kurtulup rahatlamayı planlıyor. Şu an için Hazard'la ilgilenen herhangi bir takım yok. Paris Saint Germain Mbappe'nin sözleşmesini Neymar gibi kolayca uzatamadı. Çünkü Mbappe'nin kafasında soru işaretleri var ve Real Madrid'e transfer olmak istiyor. Hatta son haberlere göre Mbappe sözleşmesini uzatmak istemediğini yönetime iletti. Real Madrid'in bu transfer için ne zaman harekete geçeceğini merakla bekliyoruz. Paris Saint Germain kötü bir sezonu geride bırakmasına rağmen Pochettino'ya güveniyor. Paris Saint Germain Pochettino'nun sözleşmesini iki yıl daha uzattığını açıkladı. Ronaldo'nun adı ciddi ciddi Paris Saint Germain'in anılmaya başladı ve Juventus yönetimi açıklama gereği duydu. Juventus'un başkan yardımcısı Nedved, Ronaldo'nun Juventus'ta kalacağını açıkladı. Ronaldo pazartesi günü Torino'ya indi ve takımla antrenmanlara başladı. Andre Onana ile transfer için anlaşan Lyon, Ajax'la bir türlü anlaşamadı. Ajax on milyon euro istese de Lyon yedi milyon eurodan fazlasını vermeyecek. Bu yüzden bu transfer çıkmaza girdi.
Uzun süredir defans bölgesinde sıkıntı yaşayan Borussia Dortmund, Merih Demiral için Juventus'a teklif yapmayı planlıyor. Romero takımdan ayrılırsa Atalanta'da Merih için harekete geçecek. Juventus Merih Demiral için otuz beş milyon euro istiyor. Borussia Dortmund'un Sancho'nun ayrılmasından sonra Malen'i transfer etmeye çalışacağını söylemiştim. Sancho transferinin açıklanmasının ardından Borussia Dortmund, Malen transferini tamamladı. Malen için P S V Eindhoven'a otuz milyon euro ödenecekken Malen'le iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek bir sözleşme imzalanacak. Transferde durmak bilmeyen Adana Demirspor, Schalke'den ayrılan Fransız orta saha oyuncusu Stambouli'yi kadrosuna kattığını açıkladı. Stambouli ile iki yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Ayrıca yabancı kaleci transferi yapmak isteyen Adana Demirspor, Manchester City'nin Kosovalı kalecisi Muriç'i kiralamaya çalışıyor. Bu transferin de yakında tamamlanması bekleniyor. Trabzonspor'dan Diabate'yi kiralık olarak kadrosuna katan Giresunspor, Trabzonspor'dan Flavio'yu da kiralamaya çalışıyor. Trabzonspor Flavio'nun kiralanmasına onay verdi. Trabzonspor İsmail Köybaşı'nı iki artı bir yıllık sözleşmeyle kadrosuna kattığını açıkladı. Trabzonspor'da öncelik İsmail değildi. Fakat uzun süredir uğraşılan Alioski'nin Al Ahly'ye transfer olması ve Le Havre'nin Umut Meraş için yüksek bonservis talep etmesinden sonra bu transfer gerçekleşti. Trabzonspor Willian Jose için Real Sociedad'a beş buçuk milyon euroluk bir teklif yaptı. Oyuncunun değeri çok daha yüksek olsa da Real Sociedad, Jose'nin maliyetinden kurtulmak için bu transferde kolaylık sağlayacak. Genoa Ekuban için yaptığı teklifi iki milyon dört yüz bin euroya çıkardı. Ekuban'la anlaşan Genoa bu transferde son detayları konuşuyor. Galatasaray aynı gün içinde arka arkaya üç transferi birden açıkladı. Galatasaray Cicaldau'yu altı buçuk milyon euro karşılığında transfer etti. Cicaldau ile beş yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Bu transferin hemen ardından bir milyon euro karşılığında genç sağ bek Sacha Boey de transfer edildi. Boey ile de dört yıl sürecek bir sözleşme imzalandı. Son olarak Van Aanholt'un da transfer edildiği açıklandı. Galatasaray Van Aanholt'la üç yıl sürecek bir sözleşme imzaladı. Gedson Fernandes transferini bitirse de Benfica'dan beklediği onayı alamayan Galatasaray başka adaylara yönelecek. Galatasaray Morutan'la ilgilenmeye başladı. Oyuncu cephesinden birçok açıklama geldi. Kısacası Morutan Galatasaray'a transfer olmak istiyor. Kulübü Morutan için on milyon euro talep ediyor. Galatasaray önümüzdeki günlerde Morutan için sekiz milyon euroluk teklif yapacak. Sercan Dikmen'in haberine göre Beşiktaş, Ghezzal'ın menajeriyle ve kendisiyle dört yıllık sözleşme ve yıllık iki buçuk milyon euro maaşı anlaşmaya vardı. Leicester City ile görüşmeler devam ediyor. Beşiktaş Mert Günok'un transferi konusunda oyuncuyla anlaşmaya vardı. Mert'le üç yıl sürecek bir sözleşme imzalanacak. Beşiktaş Mert için Başakşehir'e bir milyon euroluk bir teklif yapmayı planlıyor. Fenerbahçe Vitor Pereira'nın isteği doğrultusunda toplam dört oyuncunun kadro dışı bırakıldığını açıkladı. Bu isimler Mehmet Yam, Sadık Çiftpınar, Kemal Ademi, Oğuzkan Güçtekin oldu. Fenerbahçe bu oyunculara teklif gelmesini bekliyor.
Bologna Pelkas için Fenerbahçe'ye altı milyon euroluk bir teklif yaptı. Fenerbahçe bu teklifi reddetti. Fenerbahçe Pelkas'a iyi bir teklif gelmedikçe satmayı düşünmüyor.
Let the darkness take control.